Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, biraz dışarıya bakalım. Bugün hava baya baya soğuk. Aynı zamanda yağmurlu. Evet, şöyle dışarıyı göstereyim. Hiç kimse yok. Sokaklar, her yer bomboş. Bir de penceremizi açalım. Bakın. İncin top oynuyor. Dükkanlar kapalı. Bu şekilde. Hava kötüyken yine bir video paylaşayım dedim. Havanın kasvetliğine bakın. Ama ben böyle havaları seviyorum ama tek olduğum zaman biraz canım sıkılıyor. O yüzden hani bir tek o konuda rahatsızım. Başka bir şikayetim çok şükür yok. Allah sağlık versin, gerisi hiç önemli değil. Sizler neler yapıyorsunuz? Karantina günleriniz nasıl geçiyor? Ben görüyorsunuz ki hep mutfaktayım. Bir şeyler paylaşıyorum. Arada sırada kendime bakıyorum. Makyaj yapıyorum. Saçımla uğraşıyorum. Ne yapalım? Bayanların birçoğu da bunlarla uğraşıyordur. Çoluk çocuğu olanlar çoluk çocuğuyla uğraşıyordur. Yemek yapıyordur. Ben evde tekim ama yemek yapmaktan zevk aldığım için yemek yapıyorum genelde. Yaptığım süre zarfında da sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yine hemen göstereyim şöyle. Mutfaktayım. Mutfağın camındaydım. Evet, sizle bugün fırında tavuk yapacağız. Malzemelerimi hazırlayacağım birazdan. Şimdilik bunlar ama birçok baharat girecek bunun içine. Onları ekleyeceğim. Şimdi bir sizi yerleştireyim. Hemen tarife geçelim. Evet arkadaşlar, fırında tavuğumuzu yapalım. Malzemelerini şöyle göstereyim. Baget tavuk aldım. 6-7 parça. Evet, şimdi tek tek malzemeleri bu kabın içinde birleştiriyoruz, buluşturuyoruz. Şimdi hemen hızlıca geçelim. Bir kaşık alalım. İlk önce 3-4 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Evet, şu şekilde biber salçasını ekledik. 1 yemek kaşığı domates salçası, biber salçasını ekledik. Bu da domates salçası, evet. Evet, yoğurdumuzu ekledik. Biber salçasını ekledik. Domates salçasını ekledik. Renklerden belli oluyor. Şimdi baharatlarını ekliyoruz. Evet, bu köri. Köri ekliyoruz. Ekleyemiyoruz, açmamışız. <laughs> Evet.
Yeni olduğu için açmamışım. Farkında değilim. Evet. Köri ekliyoruz. Hep göz kararı. Hemen hemen bir tatlı kaşığından biraz daha az. Evet. Köriyi ekledik. Sarımsak tozu. Ben bunları BİM'den almıştım. BİM'e gelmişti. Evet. İyi ki almışım. Çok lezzet katıyor yemeklere. Sarımsak tozu ekledim. Karabiber ekliyorum. Bakın. Toz karabiber. Göz kararı. Çok çay kaşığından, karabiber çay kaşığından biraz daha az. Acı olmasın. Çünkü yeğenlerim var. Onlar da yiyecekler. Kardeşimle beraber yiyeceğiz. Biz onunla altlı üstlü oturuyoruz biliyorsunuz. Diğer videolarda anlatmıştım. Biraz pul biber ekliyorum. Evet. Pul biber de ekledik. Ve bunları karıştırıyorum. Bu arada tuz da ekleyelim. Hep göz kararı yapıyorum. Çoğu bayanlar göz kararı ekliyor baharatlarını. Ben de o şekilde yapıyorum. Şimdi baharatlara bakın bu şekilde. Yani sadece baharat değil. Yoğurt var, biber salçası, domates salçası, köri sosu, karabiber, pul biber, tuzu ekledim. Evet, şimdi bu karışımı karıştıralım. Güzelce karıştıralım. Bakın. Bu şekilde. Biraz daha sarımsak tozu ekleyelim. Az koydum sanki. Evet. Rahat görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bundan biraz ayıracağım. En sonunda pişmeye yakın tavukların üzerine tekrardan süreceğim ama bu sosun içine kekik ekleyeceğim en son. Kekikten sonra tekrardan tavukların üzerine süreceğim ve tekrardan pişirmeye devam edeceğim. Sosumuz tamam. Şimdi tavuklarımı ekliyorum. Yıkadım, temiz. Güzelce yıkandı. Şimdi karıştıralım. Elimi sürmeyeceğim ama her yerine yedirmeye çalışacağım tavuğun. Aa, bundan biraz ayıracaktım ben. Neyse, biraz şunu ayırayım. Tavuklarımı buluşturdum. Bakın bu şekilde. Nar gibi kızaracak. Gerçekten tandır tadında bir tavuk olacak. Ağır ateşte, yani ağır ateşte, yani dediğim fırında. Fırında 150 derecede 2 saat pişecek. Evet, ben o karışımdan bahsetmiştim size. Hani sonunda biraz karışım ayıracağım diye. O karışım da bu.
Kekik ekleyeceğim ve o yarım pişen tavuklarımın üzerine süreceğim bunu. Tekrardan pişirmeye devam edeceğim ki dediğim gibi lezzetine lezzet katsın ve daha çok böyle tandır tadında bir tavuk olsun diye. Bunun yanına patates de doğrayacağım fırına koyduğum zaman. Şimdi marine edilsin bu dolapta 2-3 saat. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet, tekrardan videomu açtım. Tavuk yapıyoruz söylemiştim. Şimdi onun yanına domates çorbası yapacağım. Sıvı yağ tencereye ekledim. Ocağın altını kısayım. Sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı domates salçasını ekledim. Onları şimdi kavuracağım. Ocağın altını açalım biraz daha. Evet, güzelce bunları salçanın kokusu gidene kadar güzel kavuruyorum. Benim domates çorbam çok güzel olur. Harika oluyor. Kremalı domates çorbası gibi ama krema eklemiyorum. Onun yerine süt ekliyorum. Şimdi birazdan sizler de göreceksiniz zaten. Salçamı kavurdum. Şimdi domatesleri 2 tane domates doğradım. Soydum ve doğradım. Onları ekliyorum. Şimdi onlarla birlikte pişireceğim. Domateslerim, salçalarım çok güzel kavruldu. Şimdi tuzu ekliyorum. Biraz karabiber ekleyelim. Evet, bir karıştıralım. Çok güzel kavruldu. Mis gibi kokuyor. Şimdi un ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Evet, 2 yemek kaşığı un ekledim. Ve kavurmaya devam ediyorum. Bir yandan şöyle söyleyeyim, kenarda da suyumu kaynattım. Kettle'a su koydum, kaynattım. Birazdan suyunu ekleyeceğim. Sanırım biraz karanlık olabilir. Biraz ışığı yakalım. Evet, böyle daha iyi. Un kokusu da gidene kadar iyice bir kavuralım. Evet, şimdi kaynar suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu ekleyelim. Fazla doldurmadan biraz ekleyelim. Kaynadıktan sonra blenderdan geçireceğiz ki içinde domates parçacıkları ve topaklanma, un topaklanması kalmasın diye, kıvamını daha güzel alsın diye. İlk önce şimdi kaynamasını bekleyelim. İyice bir kaynasın. Evet. Domates çorbamız güzelce kaynadı. Şimdi blenderdan geçireceğim.
Bakın blenderdan geçirdim. Kıvamı ne kadar muhteşem oldu. Domates çorbamız 15 dakikada hazır. Belki de daha kısa sürede. Evet, şimdi kaynadı. Biraz süt ilave ediyoruz. Evet, bir çay bardağından biraz daha az süt ilave ediyoruz ki kremamsı bir kıvam olsun. Zaten sütüm bitmek üzereymiş. Evet, bu kadar zaten yeterli oldu. Bakın kıvamı ne kadar güzel oldu. Tam bir domates çorbası. Hazırda kalsın diye kaşar peyniri rendeleyeceğim. Sofrada herkes kendi tabağına ekleyecek kaşar peynirini. Evet, bu şekilde kıvamı muhteşem. Çok güzel bir çorba yaptık beraber. Evet, tavuklarımız marine oldu. Bakın. Bu arada ben daha demin anlattığımda bir şey unuttum. Zeytinyağı ekledim arkadaşlar. Ben zeytinyağı söylemeyi unuttum. Zeytinyağı da içine ekledim, karıştırdım. Şimdi yağlı tepsimize dizebiliriz. Şöyle bol malzemeli, bol soslu tandır tavuklarımızı dizelim. Şimdi patates doğrayacağım. Şöyle soslarını da gezdirelim. Şimdi patateslerimizi de doğrayalım hemen yanına. Çok kalın olmayacak, çok ince de olmayacak. Böyle gelişi güzel. Şöyle bırakalım. Dışarıda o kadar çok rüzgar var ki. İnanılmaz hava soğuk ya. Birdenbire oldu. Şöyle patatesleri yanlarına koyalım. 2 tane patates ekleyeceğim. Bu biraz kalın oldu. Bu arada fırınım ısındı. Evet, tamamdır. Şimdi bunlara da bir baharat ekleyeyim hemen. Evet, toz baharat ekleyeceğim. Şöyle. Oh, mis. Harika oldu. Şimdi biraz da tuz. Tavukları tuz ekledim ama patatesleri eklememiştim. Böyle yavaş yavaş ekleyeyim. Tuzu da. Fırında tavuğumuz hazır. Tandır tavuğumuz. Şöyle daha net göstereyim. Şunu aradan alayım. Şöyle bakın. Fırınımı açtım. 150 derece pişireceğim. Fırının en alt gözesine koyacağım. Şöyle 2 saat pişecek yavaş yavaş.
Evet, şimdi o kalan sosumuza, yani şunu göstereyim. Evet, bu sosumuza kekik ekleyeceğiz. Şöyle oradan görebiliyorsunuz inşallah. Evet, kekiğimizi ekleyelim. Daha çok lezzet katsın diye. Evet, kekiğimizi ekledik. Karıştıralım. Zeytinyağı da eklemiştim ben. Şimdi tekrardan yarım pişmiş olan tavuğuma bu sosu gezdireceğim. Evet, bu şekilde. Çok güzel pişmiş. Daha şimdiden belli oluyor. Oh, harika. Tamamdır. Hepsini ekledim. Sosu, kıvamı süper oldu. Bakın şimdi yakından göstereyim. Evet, şimdi tekrardan fırına süreceğim. En alt gözesine. Ağır ağır pişecek ve pişmeye devam edecek. Piştikten sonra tekrardan göstereceğim size. Evet, bunu tekrardan en alt gözeye yerleştiriyorum. Kekik biliyorsunuz tavuğa çok yakışıyor, etlere çok yakıştırıyorum. Kekik bence en lezzetli baharat çeşidi. İşte tandır tavuğumuz hazır. Birbirinden ayrılıyor. Bakın. Ne kadar kolay ayrıldı. Harika oldu. Akşam yemeğimiz bu şekilde. Domates çorbası ve tandır tavuk. Muhteşem oldu. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, destek için tüm videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.